Siz o taşları fayans yapın. Ağabeyiniz bitti. <laughs> Hadi sarı kızım. Hadi sarı kızım.
Eski dilde su sesi. Hmm. Cup. <laughs> Tamam, bu oldu. Resimdeki ünlü. Kimdi bu ya? Lan çok filmini gördük bu adamın be. Kimdi bu? Ya çıkaramadım ha. E, tamam be tamam. Patlama, çıkıyoruz.
Çüş! Yavaş gel yavaş.
Ne var lan? Ne var? Bir ağız tadıyla sıçar. Ay. Aa, Mahmut Tuncer.
Evet benim.
Ay. Bir beş dakika girmezseniz iyi olur, tamam mı?